Öncelikle 50 yıllık hayalimiz olan Kapıköy'ü gerçekleştirdik. Zaman zaman sosyal medyada ve farklı noktalarda bir takım olumsuz şeyler görüyoruz. Tabii hiçbir şey mazereti yoktur. Biz bunlara fırsat vermeyeceğiz. Ancak bunları bir sitem olarak hem kendimi hem bunları yayan arkadaşlarıma ifade etmek isterim. Bizim amacımız üzüm yemek olmalıdır. Bizim amacımız bağcıyı dövmek olmamalıdır. Biz hiçbir şekilde hiçbir şeyi mazerete sığmayacağız. Gereğini yapacağız. Gördüğümüz gibi biz gereğini yaptık. Ancak beni üzen bir şey var ki onu da ifade etmek istiyorum. Sanki Van'a turist gelmese birileri çok mutlu olacak gibi. Sanki Van'a bu güzel yatırımın güzel yönleri varken çok basit şeyleri çok büyük gibi ortama atmak çok doğru değildir. Bu Van'a ve Vanlı'ya yapılmış olan en büyük haksızlık olarak görüyorum. Mutlaka ileteceğiz, mutlaka çözüm arayacağız, mutlaka gereğini yapacağız. 7/24 benim telefonlarım açıktır. Bizim Sayın Valimiz buradadır, bölge müdürümüz buradadır. Bütün arkadaşlarımız burada. Herkes en yakın bir şekilde bunlara ulaşıp anında çözüm üretebilecekken sanki bütün İran'a her tarafa yayıp burası çok kötüymüş havası vermek bize hiçbir katkı vermez. Bir bütün olarak hepimiz aklı selimle hareket edip Van'ın güzelliklerini daha çok ortaya koyup Van'ın geleceği açısından, turizmi açısından, ticareti açısından da bu yönlerine bakmamız gerektiği kanaatindeyim. Değerli hemşehrilerim, tabii biz Kapıköy'le birlikte oraya 100 tane de sosyal tesis, lojman yaptık.